Bebek Sonic bugün çok eğlenceli dersler var ya. Bugün çok eğleneceğiz.
Kesinlikle beden dersiyle resim dersi var.
Evet ya, acayip eğlenceli olacak. Ben dolabıma koydum çantamı, sen de koy.
Tamam ben de koyuyorum, koydum.
Enes selam, nasılsın?
Aa, okulun popüler kızı merhaba.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Olur tabii, çekinelim şöyle.
Selfie.
Ha, selfie, tamam. Oldu mu? Oldu galiba.
Evet oldu. Sana bir soru soracaktım. Neden acaba PlayStation'a bilgisayar bana verdin? O gün soramadım.
Çünkü arkadaşımla zaman geçirmek istedim. Hani ben böyle şeylere hazır değilim galiba anladığım kadarıyla.
Bu ezikle mi zaman geçiriyorsun?
Arkadaşıma öyle deme, o benim arkadaşım.
Beni niye öyle diyor Enes amca bu?
O benim arkadaşım. Ona öyle diyemezsin.
<laughs> İyi tamam o zaman. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Sonra niye ezik dedi bu bebek Sonic?
Bilmiyorum. Kendisi sanki çok iyi. Anneanne.
Vallahi gel derse geç kalmayalım. Hoca bekliyordur belki de. Bakayım bir hoca gelmiş mi? Bebek Sonic çabuk bakalım bir. Bir dakika. Ha, o burası gel gel. Gel gir içeri gir. Ha, tamam gelmemiş hoca. Tamam ben buraya oturdum bebek Sonic. Şurayı kapat.
Enes amca ben oğlum tamam beni yemeğe oturdun. Ya bebek Sonic bura benim yerim.
Tamam orası bebek Sonic'in değil miydi? Mavi renk işte. Sen mora geç.
Of iyi tamam Enes amca ya.
Tamam öğretmeni bekleyin. Bebek Sonic, bebek Sonic. Bana bak, bana bak. Bak kız bana çaktırmadan arada bakıyor yine.
Sus sus Enes amca öğretmen gelecek.
Senin yerin burası değil bu arada okulun popüler kızı. Şurası. Şurası.
Yok ben bugün burada oturmak istiyorum.
İyi tamam o zaman. Hadi bakalım o zaman öğretmenin gelmesini bekleyelim biz de.
Evet çocuklar, şimdi teneffüs zamanı. Sonrasında resim dersine geçeceğiz.
Aa bitti mi? Tamam hocam. Oldu. Hadi bakalım o zaman Bebek Sonic. Teneffüs başladı. Anam bu kız bana bakıyor Bebek Sonic. Dersten 15 dakikadan beridir full bana bakıyor.
Ya Enes amca ben ne yapayım daha? Onunla konuşmak istemediğini söyledin değil mi?
Evet. Ya yani söyledim mi böyle kırmadan söylemeye çalıştım.
Bence de en işini yaptın. Gel başka bir oynayak bari.
Tamam hadi gel basketbol oynayalım. İlk olarak ben atacağım Bebek Sonic. Sonrasında sen. Oo, buraya bizim boyumuzun yetmesinin imkanı yok.
O iş bende, bana bırak.
Ben de bekle bekle bekle. Hop hop yes. Hadi bakalım. Ah be.
Aynen o ya topu versene.
Ben de oynamak istiyorum. Hop haydi bakalım.
Tamam şimdi Bebek Sonic'te.
Ben de. Haydi bakalım.
Enes bir fotoğraf daha çekinebilir miyiz?
Allah Allah niye fotoğraf çekiniyoruz? Neyse tamam hadi. Selfie.
Ay çok tatlısın ya. Selfie.
Teşekkür ederim sağ ol.
O zaman yine görüşürüz değil mi Enes? Okuldan sonra belki ben senin yanına gelirim.
Yok yok yani gelmene gerek yok biz arkadaşımla.
Baba ben Enes amca bak bakacağım bir şey şöyle ya. Hep bizim aramıza gidiyor.
Söyledim Bebek Sonic, duymadın mı?
Daha kötü şöyle o zaman demek ki. Bu böyle olmuyor.
Of tamam bir dahakine öyle söylerim Bebek Sonic. Hadi bakalım. Ah be.
<laughs> Enes amca atamadın ki başı bela şaşıyorum. İşte bari işte bari ana.
<laughs> Hadi bebek Sonic zil çaldı. Gidelim yürü resim dersine. Sıra resim dersine.
Tamam, bu sefer var ya resim dersinde ben çok güzel bir tane resim yapacağım. Hem de çok inanılmaz bir resim.
Tamam hoca girmiştir belki. Koş koş çabuk ya. Oh, bu teneffüsten sonra hemen hoca giriyor. Bu Baldi'ydi büyük ihtimalle. Yine Baldi hoca olması gerek. Bakalım bir koş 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 koş. Resim dersi. Yok burası değildi. Neresiydi resim yeri ya? Şurada bir yerdeydi bebek Sonic. Unuttum resim yerini. Koş koş çabuk bulmamız gerek. Eyvah. Burası burası burası.
Anam Enes amca gelmiş. Hocam kusuruna bakmayın.
Çocuklar hep geç kalıyorsunuz.
Kusura bakmayın hocam. Kusura bakmayın. Ben şöyle geçeyim.
Hadi bakalım bugün nasıl resimler çizeceksiniz gösterin. Perspektif resimler olsun.
Enes, bir fotoğraftan çekinebilir miyiz?
Ya yeter ama ya. Allah Allah hocam biz bir fotoğraf.
Hey hey hey. Okuldan resimden sonra resimden sonra.
Hocam bu gitmiyor ya. Bir şey söyleyin.
Okulun popüler kızı yerine lütfen.
Tamam hocam, of ya.
Hadi bebek Sonic çizelim. Hop şuraları şöyle perspektif dedi hoca yani. Kuş bakışı gibi bir şey olması gerek perspektifin. Değil mi arkadaşlar, ben yanlış bilmiyorsam perspektif kuş bakışı bir şey olması gerek. Yorumlarda yazarsınız yine. Şuraları şöyle yapacağız. Yani 3D yapmamız gerek arkadaşlar kısacası. Perspektif öyle bir şey. Yani böyle havadan bakıyormuşuz gibi. Mesela şuna şuradan bakıyormuşuz gibi düşünün. Buraları şöyle yapalım o zaman. Ben bir tane masa yapsam.
Ben bir tane bina yaparım koktene.
Ya hocam ya.
Hey okulun popüler kızı dışarı dışarı.
Ya hocam ya.
Dışarı yürü. Öğretmeni duydun.
Of <laughs> siz görürsünüz.
<laughs> Enes amca çok iyi oldu da.
Çocuklar sessiz olun, resminizi yapın.
Tamam hocam ya ne dedik?
Tamam şuraları şöyle yapalım. Tamamdır hocam, benimki bitti.
Bakayım idare eder yine güzel, aferin Enes.
Teşekkürler Beysun seni.
Benim de bitti hocam şöyle.
Beysun seninki bayağı bir yani neyse tamam hadi olsun bu da.
Ne hocam ya koktene yaptık.
Beysun gökdeleni yapamadım büyük ihtimalle ondan. <laughs> Hadi gel gidelim. Hocam görüşürüz.
Görüşürüz hadi bakalım.
Gel bebek Sonic yürü gidelim. Hadi bakalım bebek Sonic. Şimdi gidebiliriz galiba. O okulumuz bitti. Beden dersi de yok galiba bugün. Hadi çıkak gel gel. Çantayı ilk alan adamdır. Diğer alan da toptur toptur.
Ne oğlum ne? Öyle bir şey öyle bir şey öyle bir şey yok.
Aldım ki aldım ki.
Ben aldım ben aldım. Oh, nerede aldın? Ya Enes amca sen bana neden söyledin?
<laughs> Ağla. Hadi gel. Ne yapacaktın bebek Sonic? Sen bugün bir şey yapacağız demişsin.
Enes amca yeni film gelmiş çok iyi. Ona gidip alalım mı?
Alalım mı derken yani almayacağız herhalde. Sinemada izlenir bebek Sonic film.
He, sinemada izleyelim.
Tamam o zaman. Aa, kız, bebek Sonic gel yürü gidelim tamam. Kız okulun popüler kızı oradan bize bakıyordu.
Tamam hadi gel sinemaya gidelim ya. Çok güzel bir tane film gelmiş böyle. Animasyonlu bir şey.
Nasıl bir şey?
Böyle animasyonlu şeyler var. Böyle birbirlerine duygularını gösteriyorlar. Birisi sinirli, birisi mutlu, birisi korkuyor. Onların hepsinin ikincisi çıkmış.
Sen birincisini ne zaman izledin?
Ben bir tane kız arkadaşımla kız bebek Sonic'le istemiştim.
Ah lan bebek Sonic. İyi o zaman gel ikinciyi de beraber izleyelim.
Hadi hadi ikinci de beraber izleyek yani Enes amca. Ben çok severim böyle sinemaları.
Tina mana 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 mana. <laughs> O nasıl konuşma bebek Sonic?
Aa şurası işte. Orası. İki tane bilet bende para var.
Var mı para? Tamam o zaman. <laughs> Aa, buradaki evler yeni yapılıyor galiba. Bebek Sonic baksana güzelmiş ha bu ev. Ne yapsak ya, benim evi satıp bunu mu alsak? Ama para yetmez ki buna. Bu benimkine baya baya büyük.
Abo bu baya manikane olmuş Enes amca, bizim buna paramız yetmez ki.
İkimiz böyle birleştirirsek belki yeter de onun harcı yetmez. Neyse gel geldik bakalım. Bakalım. Merhaba. Aha gel bakalım. Merhaba. Bir tane film varmış da duygu filmi. İkincisi çıkmış.
Evet biliyorum. Borcunuz 200 dolar.
200 dolar be. Pahalıymış ha.
Ve 200 tane bakayım bir çantamda olması gerek ama.
Tamam sen bir çantana bak. 200 dolarımız yoksa 150 dolar, biz öğrenciyiz.
Öğrencilere 150 dolar olur, evet, 75 dolar, 75 dolar.
Tamam. 75 dolar, 75 dolar, 75 çarpı 2 150 mi yapıyor? 7 çarpı 10 40, 140, 150, evet doğru.
Enes amca ben bir dakika bekle, parayı çıkartayım, bekle bekle. Bu dolardı değil mi dolar, bir dakika. Şu önde olması gerek. Ha buldum buldum tamam, hadi bakalım.
Ah tamamdır. Buyurun. İşte paranız 100, 120, 500, 120.
Aa tamam böyle oldu mu işte?
Oldu mu? Olmadı ya bebek Sonic. At at bir de beşlik 120, iki tane de beşlik atacak.
Nasıl ya 120 140 140 oldu işte.
Ya atar mısınız parayı?
Evet bebek Sonic atsana parayı. Adamın parasını atsana.
Aa, da para tamam abi. Oh ne vuruyorsun ya sen? Ana ana milletin yanında bak bana vurma oğlum ha.
<laughs> Tamam tamam. Oldu galiba. Heh tamam oldu.
Evet, girebilirsiniz.
Tamam gel bakalım bebek Sonic. Ne zaman başlıyor acaba? Çok merak ettim.
Işıklar kapanınca baştan büyük ihtimal.
Bebek Sonic kız burada. Okulun popüler kızı burada.
Nerede? Biz oraya oturmak, biz kenara bir yere oturak.
Gel biz buraya oturalım bebek Sonic. Gel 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 buraya gel, buraya gel.
Tamam ben buraya oturdum.
Enes selam, ne haber?
Sen merhaba.
Bir tane fotoğraf çekinebilir miyiz?
Ya tamam çekinelim. Ben aslında şey söyleyecektim, okulun popüler kızı. Artık konuşmasak iyi olur ya. Ben
Öyle Enes amca devam et, öyle şöyle öyle şöyle.
öyle.
Nasıl konuşmamak ya? Nasıl yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Ya ben seninle konuşmak istemiyorum okulun popüler kızı. Eşyaları da verdim sana. Yani bütün her şeyi verdim.
Böyle bir şey olamaz. Hayır, izin vermiyorum.
Hayır ya, uzak dur okulun popüler kızı. İstemiyorum seni. Allah. Eyvah.
Nasıl beni istemezsin? Nasıl? He? Şimdi seni geberteyim mi?
Dur sakin ol. Bebek Sonic.
Tövbe bismillah. Aa, Enes amca kaç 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 kaç.
Ha, hayır hayır. Kaç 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 bebek Sonic, kaç kaç kaç. Ha, parayı aldım yanlışlıkla. Kaç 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 kaç.
Gelin buraya. Bu adam beni istemiyor, seni geberteceğim.
Ben ne yaptım hanımefendi? Aa!
Bebek Sonic kaç. Olamaz. Olamaz. Aa, Bebek Sonic ne yapacağız ya? Bu da delirdi ya. Bunu bir şekilde halletmemiz lazım Bebek Sonic. Bir şekilde halletmemiz.
Aa! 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 Hayır, hayır.
Çabuk sinemaya girin yoksa sizi gebertirim. Film izleyeceğiz biz Enes'e. Bebek Sonic sen defol.
Enes amca, ben Enes amcanı bırakmam.
Bebek Sonic gir gir gir. Çabuk git. Kapat kapat kapat. Aklımda bir fikir var Bebek Sonic. Kilidin var mı? Anahtarın var mı? Çabuk söyle.
Va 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 va. Niye?
Buraya buraya, ben onu şimdi buraya sokacağım. Sen arkamızdan kilitle sonra, tamam ben çıkınca.
Tamam, o iş bende.
Tamam bekle. Burası mı? Yok yok yok, burası olmaz bebek Sonic. Dur bekle. Bakayım mı bura bir yere çıkıyor mu? Çıkıyor. Burası olmaz, burası olmaz. Başka bir yer olması gerek bebek Sonic. Şuradan şöyle gidelim. Başka bir yer var mı? Etrafa bakalım. Okulun popüler kızı, okulun popüler kızı. Bebek Sonic iki tane kilit lazım.
İki anahtarı mı kilitleyeceksin?
Evet, çok bana kilit at, bir tanesini at çabuk.
Enes amca attım attım.
Tamam tamam tamam. <clears throat> Okulun popüler kızı.
Merhaba Enes. Heh, sonunda iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Oturabilirsin, tamam beraber izleyelim. Sorun değil.
Yaşasın. Çok eğlenceli olacak.
Evet çok eğlenceli olacak. Bebek Sonic sen git şu tarafta oturur musun?
Ben mi? Tamam, bu tarafta mı?
Evet sen o tarafta otur. Biz okulun popüler kızıyla burada yan yana oturalım. Değil mi okulun popüler kızı?
Aynen. Yan yana oturalım.
Yan yana oturma yok ki. Nasıl yan yana oturacağız? Bir tane koltuğu şöyle çeksek öyle daha mantıklı olur ya. Gel bakalım şöyle oturalım işte. Nasıl oldu?
Ay çok güzel oldu. Film başlasın hadi.
Evet ya, hadi bakalım film başlasın. Selfie.
Selfie.
Yeter artık fotoğraf çek. Bebek Sonic şimdi, Bebek Sonic şimdi, Bebek Sonic şimdi. Çabuk çabuk çabuk. Kitle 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 kitle. Çabuk çabuk çabuk. Görüşürüz okulun popüler kızı.
Hayır. Ne yaptınız sanıyorsunuz siz?
<laughs> Seni kilitledik buraya.
Ha, görüşürüz okulun popüler kızı.
Hayır Enes lütfen beni bırakma.
Neden beni bütün kızlar seviyor? Neden?
Çünkü ben onları sevdiği gibi ben de seni seviyorum. Ben seninle sevgili olmak istiyorum.
Ben seninle olmak istemiyorum değil mi Bebek Sonic?
Evet Enes amca sen de sevgili olmak istemiyor.
Hayır ya böyle bir şey istemiyorum. Selfie çekeceğim. Sen benim sevgilimsin tamam mı?
Sen bu selfie'leri nereye atıyorsun?
Instagram'a atıyorum, Instagram'a. Orada paylaşıyorum. Sen benim sevgilimsin Instagram'da.
Nasıl? <gasps> Bebek Sonic meğerse fotoğrafları sevgiliymiş gibi çekiyormuş.
Ana! Ulala bu kuşlardan korkulur la.
Vallahi eyvah. Bebek Sonic kaç. Aa, çabuk kaç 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 kaç.
Eyvah eyvah ne olsun? Enes amca ne yapacak? Çabuk söyle çabuk söyle.
Çabuk saklan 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 çabuk. Saklan. Eyvah bunu öldürmemiz gerek Bebek Sonic. Kılıç mılıç bulmamız gerek çabuk. Şuralara bak. Çabuk kılıç, bıçak bir şeyler bulmamız gerek. Şunu dur bir dakika, burada yok. Buraya bak buraya bak, burada yok burada yok. Olamaz olamaz olamaz. Bebek Sonic yok.
Yok ne yapacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum. Dur bir dakika. Nerede olduğumuzu bilmiyor. Sessiz ol. Belki dış. Aa, arkamızdaymış. Bebek Sonic. Bebek Sonic çabuk çabuk çabuk. Çabuk kaç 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 kaç.
Enes amca! Sen de ver sen de ver sen de ver sen de ver.
Tamam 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 benim eve. Çabuk koş koş koş. Koş. Eyvah. Aa! Bebek Sonic benim ev şurada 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 şurada. Seninkinin yanında. Koş. Bebek Sonic ne yapacağız?
Enes gel buraya. Sen benim sevgilim olacaksın. Zorunlu, tamam mı? Gel buraya.
Bebek Sonic senin eve girmiş gibi yapalım. Yukarı kata çıkmış gibi yapalım. Önden çıkalım. Koş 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 çabuk çabuk. Mantık çok mantıklı. Koş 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 koş. Tamam kapıyı kapat. Koş beni takip et. Kapıyı kapat gel gel. Çabuk buradan koş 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 koş. O evin içinde bizi arasın. O sıra biz önden çıkalım. Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Kapı kapı kapı. Tamam tamam. Şimdi evet çabuk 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 koş koş.
Benim evde kılıç vardı. Gel biz şimdi onu yok edeceğiz bebek sonic. Merak etme. Bu iş bende. Çabuk. Üst kata bak. Üst katta taş kılıç olması gerek iki tane. Onları al gel çabuk. Bekle. Şurayı kapatalım, arkadan girmesin. Çabuk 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 şurayı kapat. Hop. Of arkadaşlar, ne yapacağım ben ya? Bu kızlar benim peşimi bırakmıyorlar. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben bu kızlardan nasıl kurtulacağım?
Enes amca buyur buyur buyur.
Tamam, sen de diğer kenara geç. Gelmesini bekleyelim.
Enes neredesiniz?
Ha, bebek Sonic nasıl gelecek ki buraya bilmiyorum. Dur bekle, ben camdan bakıyorum. Geldiğinde söyleyeceğim sana. Of arkadaşlar ya. Abone de olmayı unutmayın. Bakın beni tek bırakmayın bu macerada. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmayan varsa, Arslan ailesine katılmayan varsa bir katılın arkadaşlar. Bakalım bir. Şuradan şöyle abone olmak ücretsiz bu arada. Bilmeyenler varsa söyleyeyim.
Hadi arkadaşlar bir like atın, gücünüzü gösterin şu okulun popüler kızını da biz de o güçle dövelim.
<laughs> Arkadaşlar emeklerimizin karşılığı olarak like atarsanız iyi olur ya. Lütfen rica ediyorum. Bakalım bir, halen gelmedi bebek Sonic. Halen bizi arıyor galiba senin evin orada. Cama full bakıyorum şu an. Camın oradayım. Benim evime oraya halen gelen kimse yok. Bakıyorum halen kimse yok.
Geldi mi?
Yok, gelmedi. Ya burada burada burada. Gördüm bebek Sonic, gördüm. O da beni gördü galiba.
Enes geliyorum.
Bebek Sonic sola geçti de arkadan gelecek de arka kapıyı kilitledim ben. Arka kapıdan gelmeye çalışıyor. Arka kapıyı kapattım.
Of olamaz. Diğer kapıdan geleceğim.
Ha, tamam bebek Sonic diğer kapıdan geliyor. Bakalım be. Nerede geldiğini söyleyeceğim. Hazır ol bebek Sonic. Şu an gelebilir. Şu an her an gelebilir, tamam mı? Şuradan şöyle bakıyorum. Halen gelmedi. Geldi. Vur bebek Sonic. Vur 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 vur. Vur vur.
Aa, aman aman aman. Enes amca bu. Vursana Enes amca bu.
Oh, öldürdüm. Öldürdüm. Bebek Sonic.
Abo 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 abo. Enes amca. Hadi olsun da.
Vallahi helal olsun. Yaşasın. Yaptık. Yaptık arkadaşlar. Yaşasın. Geberttik onu. Yaşasın. Şu anda kurtulduk büyük ihtimalle. Yuppi. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Okulun popüler kızıyla birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoya 4000 like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanında çıkan videoları da lütfen tıklayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.